Ben de bu zamandan ilerideki zamanlara tarihi eser bırakmak istiyorum.
Öncelikle bize tarihi yerlerin önemini anlattılar. Şimdi tarihi yerleri geziyoruz. Kültürel değerlerimizi öğrendik. Sonra doğa hakkında bazı şeyler öğrendik.
Kentteki kültürel mirasın o kentteki çocuklara anlatılması ve onlardan da çevrelerine, arkadaşlarına, ailelerine bunları öğretmelerini, anlatmalarını sağlamak.
Kültürel değerlerine sahip çıkmalarına yönelik bir bilgilendirme ve bilgi yükleme çalışması bu.
Çocuklarımıza yönelik Ankara'nın kültürel, tarihi, doğal mirasının tanınması, bilinir olmasına yönelik bir eğitim çalışması başlatmış bulunuyoruz. Sadece Ankara merkezde değil, Ankara'nın dış ilçelerinden, Evren'den Nallıhan'a kadar çocuklarımıza devam ettireceğiz. Çocuklarımızın hepsi Ankara'nın bu varlıklarının bilinciyle birer kültür elçisi olarak da görev yapacaklar.